Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikte karşınızdayız. E, gündemimiz yine her zamanki gibi çok yoğun. Hadi Özışık'la birlikte yorumlamaya devam edeceğiz. Hadi Özışık, hoş geldin.
Hoş bulduk hanımefendi.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim hanımefendi. Biraz daha her geçen gün daha iyi oluyorum.
Allah iyilik versin, sağlık sıhhat versin.
Amin.
Ee, başlamadan önce bir, bir, birkaç teşekkürüm olacak. Sevgili Necip Özel, aleykümselam, ee, yeni üyemiz olmuş. Şehriban, seni çok seviyoruz. Bizim en aktif e, izleyicilerimizden biri. Artık bizim aileden biri gibi oldun. Burada ismini sayabileceğim birçok insan var ama Şehriban çok çok hareketli. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz.
E, Birçok kişi var canım. Murat Kızılelma var burada.
Ben çok çok aktif olarak Şehriban'ı görüyorum.
E,
Harika, çok tatlı, çok seviyoruz kendisini.
şey var.
Bir takım katkıları olmuş.
E, Necip Özel e, gelmiş. Bir de King Akif ilk adım e, üyelik grubuna gelmiş. Teşekkür ediyoruz. Destekler güzel. E,
Biraz daha bu arada dün bir e, sistemkar bir şey gördüm bu yorumlar içerisinde. Demişler ki çok güzel bir şeyiniz var, takipçi, abone sayınız var ancak izlenme oranlarınız çok az. Arkadaşlar uyarı atıyoruz, bildirim atıyoruz. Abone mi olmuyorsunuz? Size bildirim mi gelmiyor? Ben anlamadım ya.
şeyde, şeyi açmaları lazım. Şu bildirim zili var ya, o zile basmaları lazım ve şu anda mesela tıkır tıkır yani e, daha duyarlı olmak lazım.
Zile basmaları lazım.
Bir de bir şey daha var bu konuda. Özellikle İsrail'in katliamlarından ötürü e, bu yayınları yapan biz de yaptık, banlandık.
Hı hı.
E, birçok kişi banlı. Yani bu izleme oranları bundan dolayı düşük. Yani yoksa evet, bir de ben geçen e, söylemiştim.
Öyle mi diyorsun?
Abone sayısında sistematik bir şekilde düşüş. Yani akıl sır erdiremedim. iki yüz otuz binlerdeyken iki yüz yirmi sekiz bine falan düştü yani.
Allah Allah.
Tabii bir şey var orada ama şu bizim de direnmemiz lazım. Yani direniş sergilememiz lazım. Bu sadece bizimle alakalı değil. Mehmet Özışık öyle dert yanıyor. Erem Şentürk'ün yayınlarında böyle sıkıntılar yaşanıyor. Birçok e, özellikle mesela Fatih Portakal'ın yayınlarında böyle bir sıkıntı yaşanmıyor.
Neden?
Onu bilmiyoruz.
Allah Allah.
Vallahi ciddi söylüyorum. Yani bir şey var. Yani bir garip bir şey var. Bizim de sahiplenmemiz lazım.
Ama e, biliyorsun Türkiye'nin gündemi çok böyle salıncak gibi olduğu için acaba o gündeme mi yoğunlaşıyorlar ve biz bu gündemi konuşmadığımız için mi?
Ya gündemle alakalı değil. Bak, gündemle alakalı değil. Bu bizim e, dünkü yayınımızda sadece şu ifadeyi kullandığımız için, taciz ifadesini kullandığımız için tak ban. Ya kardeş, biz kimseyi suçlamamışız. Yani e, Google'ın politikası böyle.
Hmm.
Aslında e, mesela Bu İsrail-Filistin konusunda ben vallahi de billahi de Musk'ı takdir ettim. Yani e, Filistinlilerin katledilmesi karşısında aldığı tavır, dün bir röportajı vardı, bilmiyorum izleyebildim mi? Adam soruyor, diyor ki para kaybeder misin diyor. Para kaybedeceksin diyor. Bak sen Amerika'da yaşıyorsun. Hani bir sabah bir kalkarsın, F B I'dan bilmem geldiler, seni aldılar, ters kelepçe yaptılar vesaire, hiç bunlardan korkmuyor musun?
Tuttular kolundan. Hı hı.
Demiş ki yahu neyden korkacağım? Çocuklar katlediliyor. dört bin çocuk katledilmiş. dört bin çocuk, kadın. Şimdiye kadar on üç bin kişi katledilmiş. Ben para kaybedeceğim. Umurumda değil demiş.
Yeter ki insanlığımı kaybetmeyeyim demiş.
Feriştaha gelsin. O yüzden ben e, mesela dünden beri şöyle bir furya dönüyor. Twitter'ın bu aboneliği var ya hani e, aylık iki bin lira mı yıllık mı bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi.
Hı hı.
Herkesi buraya abone olmaya davet ediyorum. Neden söylüyorum? Ya çünkü yani platformlara bakıyoruz, Facebook'a bakıyoruz, YouTube'a bakıyoruz. Yani en ufak bir ifade kul, görüntü veremiyorsun. Vahşetin görüntüsünü veremiyorsun. Biz niye günlerdir mesela özellikle Filistin yayınları yapmıyoruz? E, görüntü veremiyorsun. O vahşeti gözler önüne seremiyorsun, anlatamıyorsun. Çünkü anında banlıyor, banlanıyorsun. Ve dolayısıyla bizim şimdi bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Ama ben çok kötü vahşet videoları da izledim ya. Onlar hala da aktif olarak insanların sayfalarında duruyor. Bu bunun nasıl önüne geçiliyor?
Sayfalarda duruyor ama o onun banı var. Yani ban, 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 ban yiyor. Mehmet amcana sor onu sen.
Fatih Portakal deyince bir şaşırdım. Yani o niye mesela bu konuda şey sıkıntı yaşamıyor?
Hayır şöyle yani sahip çıkıyor adam. Neden? Bak şöyle bir şey. Şimdi burada biz niye diyoruz ki beğenin, paylaşın? Paylaşımlar, beğeniler fazla olduğu zaman YouTube'un, Google'un algoritması buna başa baş görüyor. Diyor ki mesela biz burada yayın yapıyoruz diyelim. Bir Filistin faciası verdik, katliamı verdik. Hemen ya bunu verilir mi diye şikayetler gidiyor. Kim tarafından? İçimizdeki İsrailler tarafından.
Hmm. Doğru, doğru.
Dolayısıyla bu beğeni vesaire bu tür şeylerin e, dengelenmesi lazım. Niye? Yani beğeni bana bir şey kazandırmıyor ki. Ama beğeni şu anlama geliyor. Sen algoritmaya selam çakıyorsun. Diyorsun ki bak ben beğeniyorum burayı. Ne kadar beğeni yüksek çıkarsa senin bulunduğun yeri algoritma ona göre belirliyor.
O havuzun içine alıyor seni. Okey.
O yüzden söylüyoruz. Yoksa adamlar giriyorlar, patır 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 beğeniyorlar. Ya bilinçli. Bak şimdi biz geldik. Şehriban sabahleyin girmiş.
Katkı sağlamış. Milleti abone olmaya davet etmiş. Hı hı. Bu bilinç işte. Bilinç dediğim şey bu. Yani ne olmuş? Şehriban cebinden kırk iki lira para sabah sabah çıkınca ne oldu ki? Bir şey olmadı. Fakirleşmedi, zenginleşmedi de. Biz de zenginleşmedik ama o duyarlılık işte, bilinci ortaya ortaya koymak lazım diyorum.
Peki. Tamam. Ben anladım seni. Ee, hemen şeye geçelim mi? İlk konumuz şey olsun. Biliyorsun Türkiye'nin gündemini ve İYİ Parti'nin gündemini böyle çat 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 sarsan bir olay oldu. Ümit Dikbayır'ın e, kullanayım o ifadeyi, taciz.
Evet. Söyle.
<laughs> Taciz olayı konuşuldu biliyorsun ki. Bayağı sarsıldı. Abdulkadir Selvi ve Saygı Öztürk'ün de bir yazısı oldu bununla ilgili. Yani bu aslında çok can sıkıcı bir durum. Bazı iddiaları var. Yani çok önemli ayrıntıları kaleme almışlar. Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum seninle. Senin yorumunu da merak ediyorum.
Hı hı. Şimdi aslında tatsız bir konu.
Çok tatsız.
Ee, ve enteresanlaşıyor.
Ben çok üzüldüm. Dün akşam açıklamasını da dinledim.
Yani Ümit Dikbayır e, dün akşam yeni bir açıklama yaptı, bir video yaptı.
Hı hı.
İstifa edecekti, istifadan vazgeçti. Biz dün ailesinin içinde olduğu sıkıntıyı anlattık. Fakat neler olmuş neler. Şimdi e, aslında Abdulkadir Selvi meslek ahlakını e, şey yapmış, e, uygulamış, isimler yazmamış. Fakat e, Ümit Dikbayır Saygı Öztürk'le konuştuğunda bir takım şeyleri ifade etmiş. Ne oldu? Yuh hatırlayalım. Ümit Dikbayır e, önce hesap inceleme vesaire suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Meral Akşener'in hesaplarını inceletmiş. İşte bilmem e, sekreterinin hesaplarını inceletmiş falan gibi ve belediyelerle işbirliği yapmış şeklinde bir takım suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Ümit Dikbayır aslında Türk siyasetinde örneği az görülecek bir tutum sergiledi ve kendi partisinin disiplin kuruluna dilekçe vererek benimle ilgili bu suçlamaların soruşturulmasını istiyorum dedi.
Güzel bir yaklaşım.
Şimdi tabii şimdi bunu verdi. İYİ Parti'den ne cevap geldi? Kaç gün bekledik? Ulan evet bir şey çıkar herhalde anlatırlar diye bekledik ama e, baktık ki yok. Yani herhangi bir açıklama yapılmadı.
Hı hı.
Sonra e, dedikodular kazanı kaynamaya başladı. Kimin sayesinde? Meral Hanım'ın sayesinde. Şimdi masum kız çocukları dedi. Delikanlılar dedi. Bak Bu ifadeyi Türkiye'de dört, dört kişi falan fark etti ya da üç kişi. Ben, İsmail Saymaz, Abdulkadir Selvi. Yani ne demek yani küçük masum çocukları, kız çocuklarını üzen, delikanlıları üzenleri silmezsem adiyim. Ne demek bu? Küçük kız çocuklarına kim ne yaptı da Meral Akşener silmezsem adiyim dedi. Şimdi bunun üzerinde ben, Abdulkadir Selvi ve İsmail Saymaz durduk. Sonra bunun peşinden ne geldi? Açıklamalar da yapılmadı bunun üzerine. Bunun peşinden Ümit Dikbayır'a taciz suçlaması geldi. Disiplin kuruluna verildi. Kesin ihraç talebiyle ve suçu taciz. Bir dakika. Nasıl taciz? Tacizse biz o zaman bugüne kadar Ümit Dikbayır'la ilgili söylediklerimizi geri alırız. Ümit Dikbayır'ın da canını okuruz. Ama elde de bir belge olması lazım.
Tabii kanıt.
Kanıt olması lazım. Şimdi öğreniyoruz ki Nazlı, Ümit Dikbayır'la ilgili bu paratura işleri tutmayınca hangi akıl hocaları bunu Meral Akşener'e yansıttıysa onu bilmiyorum. E, kuvvetle muhtemel şimdi de konuşuyordur. Mustafa da Kübra da onları dikkatle izlesinler. Ne dediğini de bana yazsınlar WhatsApp'tan. Şimdi <clears throat> Meral Akşener e, tuttu bunu gündeme getirdi. Taciz iddiaları. Peki şimdi bu adam tacizle suçlanıyor. Ne zaman olmuş? Ne olmuş? Çok enteresan. Tam da Abdülkadir Selvi'nin yazdığı gibi FETÖ'vari bir operasyon yapılıyor İYİ Parti'de. FETÖ yapıyordu ya.
Hı hı.
Şimdi öyle bir hal almış ki İYİ Parti'de kafasını kaldıran tacizle suçlanıyor. Bir kadın İYİ Parti'de çalışıyor beş sene önce. beş sene önce işten ayrılıyor, işten atılıyor. Sonra o kadın gidiyor, unutuluyor, bitiyor. Abi aradan beş sene geçtikten sonra o kadın çağırıyorlar. Buyurun gel, beş sene önce sen böyle bir şikayette bulunmuştun, hatırlıyor musun? Evet. Hala aynı görüşte misin? Evet. Hadi gel, işe de alalım seni.
İşe alıyorlar o kadını. Beş sene önce üstünü örttükleri bir olay, nasıl bir olaysa bilmiyoruz. Üstünü örttükleri bir olayı yeniden üstündeki şalı kaldırıyorlar, çağırıyorlar. Gel diyorlar, işbaşı yap. Çünkü o kadın Ümit Dikbayır tarafından işten atıldığını zannediyor. Ve Ümit Dikbayır'la ilgili aleyhine konuşturuluyor.
Skandal.
Sadece bu değil. Şimdi Abdulkadir Selvi'nin yazdığı yazıda diyor ki bir milletvekili bir kadını taciz ediyor iş yerinde, İYİ Parti'de kadını işten atıyorlar, kadınları işten atıyorlar. Sonra o milletvekilini terfi ettiriyorlar. Meral Akşener'in sağ kollarından birisi oluyor. Tahmininde yanılıyor musun kim olduğu konusunda? Yani tahmin edebiliyor musun kim, kim olduğu konusunda? Az çok tahmin edersin.
Niye gelmedi şimdi aklıma?
Fırıldağın biri. Ne, ismini vermiyoruz.
Hmm.
Ama tanıdığım biri. Şimdi kadını atıyorsun. Kadın. Kadın işten atıyorsun. Şimdi arkadaş bütün bunların hepsi doğru mudur, yalan mıdır, gerçek midir? İşin içinde ne var? Bütün bunların bugünkü grup toplantısında Sayın Meral Akşener tarafından açıklanması lazım. Ya da benim çok değer verdiğim, çok kıymet verdiğim Kürşat Zorlu'nun oturup Meral Akşener'le bu konuları konuşup, istişare edip bu konuda bir metin, kamuoyunu bilgilendiren bir metin hazırlaması lazım. Şimdi öyle bir hal aldı ki İYİ Parti artık taciz iddialarıyla çalkalanıyor. Ve Abdülkadir Selvi'nin de ifade ettiği gibi FETÖ'vari kafasını kaldıran tacizle suçlanıyor. E o zaman abi beş sene önceki olayı olmuşsa niye üzerini kapattın?
Çok kötü ya, çok kötü. Niye sustum bu zamana kadar?
Ha niye kapattın? O zaman Ümit Dikbayır bu kadını taciz etmişse beş sene önce sen Ümit Dikbayır'ı evine aldın ya. Çoluk çocuğun içine soktun. Ailenin içerisine soktun. Yanındaydı, korumandı. Yani senin her şeyini yapıyordu.
Ki ekranlarda da en iyi savunucularından biriydi yani.
Paranı, namusunu. Tabii paranı teslim ettin. Namusunu teslim ettiğin bir adamdan bahsediyoruz.
Seninle ekranlarda nasıl tartıştığını <laughs> şimdi o, o günler geldi aklıma da nasıl kavgalar ederdi yani.
Böyle, böyle bir şey olur mu? Ya enteresan bir gelişme. Bakalım yani ne olur bilmiyoruz ama e, Kübra takip et.
Hayır, ben şeyi anlayamıyorum. Bu neden böyle oldu? Ben onu merak ediyorum. Meral Akşener niye bu kadar fevrileşti? Ve kendi iç ekibiyle niye bu savaşa girdi?
Meral Akşener Meral Akşener fevrileşmedi.
E çok hırslı görüyorum ben onu.
Meral Akşener'i bak liderleri liderleri etrafındaki kişiler yönetirler. Daha doğrusu liderlere en büyük zararı bazen en yakınındaki kişiler verirler.
Evet, evet.
Şimdi biz ne yaşadık geçmişte? Ben e, yıllardır AK Parti'yi destekleyen bir gazeteciyim. Özışık ailesi olarak Süleyman Özışık, ben, Mehmet Özışık, AK Parti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyen yayınlar yapıyoruz. Yani oyumuzu da veriyoruz. Gizli saklısı yok. İsmail Saymaz C H P nasıl oy veriyorsa ben de AK Parti'ye veriyorum. Şimdi e, vakti zamanında bir gün Telekom'un genel müdürü beni aradı. Eski genel müdürü.
Hı hı hı.
Ya dedi Hadi Bey dedi sizin falanca kişiyle bir sorununuz var mı? Evet dedim. Kavgalıyız. Mahkemeliyiz dedim. Ya beni aradı dedi. Dedi ki Hadi Özışık'ın internet sitesine reklam veriyorsun. Beyefendi çok rahatsız.
Hatırlıyorum bunu.
Bak. Beyefendi dediği kim? Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi böyle bir tablo karşısında ne diyebilirsin? O esnada beyefendiye ulaşamazsan adam senin ekmeğini doğuruyor. Bak yine ben Süleyman Özışık ve e, Mehmet Özışık'la beraber Bodrum'dayız. Sokakta yürüyoruz, televizyon ekranı açık. Arkadaşım biri orada diyor ki bu Hadi Özışık FETÖ'cü, Süleyman Özışık da kripto.
Ay.
Ve ekranda da Savcı Sayan var. <coughs> Savcı Sayan'a da dönüp diyor ki öyle değil mi diyor. Savcı Sayan da dönüp diyor ki bak kardeş ben bu Özışıkları iyi tanırım. Hadi Özışık da benim aleyhime en ağır yayınları yapan adamdır ama ben bunların her şeyine kefilim kardeşim. Bunlardan FETÖ'cü falan falan diye olmaz diyor. Ya ama hayır. Şşş. Ve ben Tayyip Erdoğan'ın uçağına biniyorum. Gidiyorum tak diye bu adamın yanında oturuyorum.
Ben geldim diyorum, FETÖ'cü dediğin adam çıt yok. Şimdi bu adam kime zarar veriyor? Yani ben direnmesem ya da hadi ben direndim bir takım şeyleri, direnmeyenler beyefendi rahatsız, hanımefendi rahatsız, hanımefendi seni sevmiyor, hanımefendi senin için şöyle dedi. Şimdi ulaşamadığın zaman da ne oluyor? Etrafındaki insanlar sana zarar vermiş oluyor. Meral Akşener'in içinde bulunduğu ruh hali bu. Yani danışmanı yanında şu anda en iyi en iyi isim en iyi isim kim? Kürşat Zorlu. Çok kaliteli bir adam. Onun dışında basın müşaviri var mı? Yok. Basın müşaviri niye kovuldu? Altı sekreterle birlikte bilinmiyor. Efendim ee, Ümit Poyraz, şey Uğur Poyraz niye uzakta? Bilinmiyor. Öbürü niye ayrıldı? Nebioğlu gelmiş diyor, ben Nebioğlu'nu, Nebi Hatipoğlu'nu Eskişehir'den ayrıldı, AK Parti'ye gitti ya. Ben tanımıyorum diyor, bir arkadaş getirdi. Abi orası yol geçen hanımı. Yani zengin diye kapıyı açıyorsun, bir arkadaşın getiriyor. AK Parti iktidarında biri böyle bir şey yapsaydı, Tayyip Erdoğan biri böyle yapsaydı şimdi sallandırıyorlardı. Dolayısıyla burada problem Meral Akşener'in etrafındaki insanların sözüne bakması, onları dinlemesi.
İtibar etmesi.
Problem orada. Çağır abi. Şimdi ben diyelim ki sen benim kızımsın. Diyelim ki değil, öylesin.
Pardon?
<laughs> Şimdi ben seni bir problem olsa çağırmasam, konuşmadan tavır alsam bu nereye gider? Yuvarlanır, yuvarlanır, yuvarlanır. Nereye gider biliyor musun? Ta arş araya kadar gider. Bunu işte öyle olmaz. Bunu konuşmak lazım, sormak lazım diye düşünüyorum.
Az önce dediğini unutmayacağım Hadi Özışık. Diyelim ki sen benim kızımsın.
Evet.